Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kabak oturtturması ve karnıyarık yapacağız. Hem de ikisini aynı tepside yapacağız. Şimdi malzemelerimiz, kabağımız, patlıcanımız, antep biberimiz, iç harcı için yarım kilo kıymamız, üç adet domatesimiz, altı tane küçük boy soğanımız, beş tane sivri biberimiz, tuzumuz, karabiberimiz, defne yaprağımız ve salçamız var. İlk olarak kıymamızı kavurmakla başlayacağız. Kıyma kavrulurken bunları güzelce oyacağız, karınlarını yaracağız. Şimdi kıymamızı kavurmaya başlayabiliriz. Evet, kıymamızı tenceremize alacağız. Bunu direkt ocağa koyup geliyoruz. Kıymamız kavrulurken oyma işlemimize geçebiliriz. Evet, kabağın içini çok az alacağız. Öyle dolma gibi incecik yapmayacağız kabağımızı. Çok az bir şekilde içine alacağız. Öyle kalın olacak. Evet. Şimdi soğanlarımızı yemeklik doğrayacağız. Evet, kıymamız artık kavruldu. Şimdi içine baharatlarını ve soğanını, biberini atma vakti. Defne yaprağımızı atıyoruz. Karabiberini atıyoruz. Ve tuzunu atıyoruz. Şimdi bunlar güzelce kavrulacak. Kavrulduktan sonra domatesini içine atacağız. Evet, şimdi defne yapraklarını içinden çıkarıyoruz ve domatesin içine atabiliriz.
Evet, şimdi sıra salçamıza geldi. Salçamızı da içine koyacağız. Salçamız da kavrulduktan sonra altını kapatacağız artık. Evet, artık iç harcımız da oldu. Ben bunun içine zeytinyağı koymadım. Etin kendi yağıyla kavruldu sadece. Diğerlerini kızartacağım için çok yağlı oluyor o zaman da. Cidden bir nebze de olsun bu yemeği hafifletmek adına iç harcına yağ koymuyorum. Yani altını artık kapatabiliriz. Evet, kızartmak için ben yine zeytinyağı kullanıyorum. Güzelce yağımızı döküp yağımız ısındıktan sonra kızartma işlemimize başlayabiliriz. Evet, artık bütün her şeyimiz hazır. Yavaştan doldurmaya başlayabiliriz. Evet, harcımızın olduğu tabağa e, bir çay bardağı kadar su koydum. Böyle yarım yemek kaşığı kadar da salçamızı koydum. Ayrı bir tabağa yapmak istemiyorum. Harcın lezzeti de suya çıksın istedim o yüzden. Ve tuz koyacağım. Yemeğimizi yavaşça dökeceğiz. Evet, artık yemeğimiz hazır. Yemeğimizi yüz seksen derecede fırında güzelce pişirene kadar pişireceğiz. Size dakika veremiyorum çünkü her fırının ayarı farklıdır. Evet, yemeğimiz hazır. Kabak oturtturmamız ve karnıyarığımız. Enfes oldu. Size şöyle göstermek istiyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı alt kısımda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.